Merhabalar herkese, ben Tuğrul Çağrı Yılmazer. Ne zaman yemeliyiz sorusuna intermittent fasting dediğimiz aralıklı oruç yöntemiyle cevap vermeye çalışacağız. Intermittent fasting temel olarak şu mantığa dayanıyor. Günün belli saat diliminde kendinizi aç bırakın ki yağ yakmanızı sağlayan bazı hormonlar var, işte glukagon gibi, leptin gibi. Bu hormonların salınımı maksimum seviyeye çıksın ve dolayısıyla vücudunuz yağ yakar bir hale gelsin. Bunu sağlamanın iki farklı metodu var aralıklı oruç çerçevesinde. İlk metot günde tek öğünde yemek yiyip geri kalan zaman diliminde aç kalıp sonra 24 saat aralıktan sonra tekrardan yemek yeme üzerine. Bu model hakikaten uygulaması çok zor bir model. Benim de şahsen çok tercih ettiğim bir model değil. İkinci modeli daha çok öneriyorum. O modelde de günün yaklaşık 8 saatlik zaman diliminde daha öncesinde paleo diyetiyle ve ketojenik diyet prensipleri doğrultusunda hazırladığımız tüketim sepetini tüketmek ve 16 saatlik zaman diliminde de aç kalmak. Burada da aç kalmaktan kastımız aslında tamamen hani İslamiyet'te geçen oruç gibi düşünülmesin. Daha ziyade mutlaka su tüketiminin olduğu, makro bazda sodyum tüketiminin yeterli miktarda o 8 saatlik zamanda alındığı, yani sıvı tüketiminin çok önemli bir noktada olduğu bir yöntemdir. Bu yönteme dair de daha detaylı anlatımlarım bu üç prensibi de birleştirdiğim ve bir beslenme profili çizdiğim videom olacak. Orada izleyebilirsiniz. Bu videoya ulaşmak için de YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Sporcu beslenmesi ve sağlıklı beslenmeye ilişkin tavsiyelerimin olduğu bir takım videolar hazırladık sizlere. Bu videolara yandaki başlıklardan ulaşabilirsiniz. Onun dışında kanalıma abone olup beni takip etmeye devam edebilirsiniz. Bir bakalım sıradaki videoda ne var?